ONUNCU MEKTUP İki sualin cevabıdır. Bismihi, her türlü noksan sıfattan yüce olan Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. İsra Suresi 44. Birincisi, 30. sözün ikinci maksadının tahavvülat-ı zerrat tarifine dair olan uzun cümlesinin haşiyesidir. Kur'an-ı Hakîm'de İmam Mübin ve Kitab-ı Mübin mükerrer yerlerde zikredilmiştir. Ehl-i tefsir ikisi birdir, bir kısmı ayrı ayrıdır demişler. Hakikatlerine dair beyanatları muhteliftir. Hulasa ilm-i ilahinin ünvanlarıdır demişler. Fakat Kur'an'ın feyziyle şöyle kanaatim gelmiş ki İmam-ı Mübin ilim ve emr-i ilahinin bir nevine bir ünvandır ki alemi şehadetten ziyade alemi gayba bakıyor. Yani zamanı halden ziyade mazi ve müstakbele nazar eder. Yani her şeyin vücudu zahirisinden ziyade aslına, nesline ve köklerine ve tohumlarına bakar. Kaderi ilahinin bir defteridir. Şu defterin vücudu 26. sözde hem 10. sözün haşiyesinde ispat edilmiştir. Evet, şu İmam-ı Mübin bir nevi ilim ve emri ilahinin bir ünvanıdır. Yani eşyanın mebadileri ve kökleri ve asılları kemali intizam ile eşyanın vücutlarını gayet sanatkârane intac etmesi cihetiyle elbette desatiri ilmi ilahinin bir defteri ile tanzim edildiğini gösteriyorlar ve eşyanın neticeleri, nesilleri, tohumları ileride gelecek mevcudatın programlarını, fihristelerini tazammun ettiklerinden elbette evamir-i ilahiyenin bir küçük mecmuası olduğunu bildiriyorlar. Mesela bir çekirdek bütün ağacın teşkilatını tanzim edecek olan programları ve fihristeleri ve o fihriste ve programları tayin eden ve o evamir-i tekviniyenin küçücük bir mücessemi hükmünde denilebilir. Elhasıl madem İmam-ı Mübin, mazi ve müstakbelin ve alemi gaybin etrafında dal budak salan şecere-i hılkatin bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam Mübin, kaderi ilahinin bir defteri, bir mecmuayı desatiridir. O desatirin imlası ile ve hükmüyle zerrat, vücud eşyadaki hidamatına ve harekatına sevk edilir. Ama Kitab-ı Mübin ise alemi gaybtan ziyade alemi şehadete bakar. Yani mazi ve müstakbelden ziyade zamanı hazıra nazar eder ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade-i ilahiyenin bir ünvanı, bir defteri, bir kitabıdır. İmam Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Yani her şeyin vücudunda, mahiyetinde ve sıfat ve şuunatında kemal-i sanat ve intizamları gösteriyor ki Bir kudret-i kâmilenin desatiriyle ve bir irade-i nafizenin kavanini ile vücut giydiriliyor. Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktar-ı muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Demek o kudret ve iradenin külli ve umumi bir mecmua kavanini, bir defteri ekberi vardır ki her bir şeyin hususi vücutları ve mahsus suretleri ona göre biçilir, dikilir, giydirilir. İşte şu defterin vücudu İmam-ı Mübin gibi kader ve cüz'i ihtiyari mesailinde ispat edilmiştir. Ehli gaflet ve dalalet ve felsefenin ahmaklığına bak ki kudret-i fatıranın ve levh-i mahfuzunu ve hikmet ve irade-i Rabbaniye'nin o basirane kitabının eşyadaki cilvesini, aksini, misalini hissetmişler. Haşa tabiat namıyla tesmiye etmişler, körletmişler. İşte İmam-ı Mübin'in imlasıyla, yani kaderin hükmüyle ve düsturuyla kudret-i ilahiye icat eşyada her biri birer ayet olan silsile-i mevcudatı levh-i mahv ve ispat denilen zamanın sayfe-i misaliyesinde yazılıyor, icat ediliyor, zerratı tahrik ediyor. Demek harekat-ı zerrat o kitabetten, o istinsahtan, mevcudat alemi gayipten, alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerinde bir ihtizazdır, bir harekattır. Ama levh-i mahv ve ispat ise sabit ve daim levh-i mahfuzu azamın defteri mümkinatta, yani mevt ve hayatta, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada mütebeddil bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki hakikati zaman odur. Evet, her şeyin bir hakikati olduğu gibi zaman dediğimiz kainatta cereyan eden bir nehr-i azimin hakikati dahi levh-i mahv ispattaki kitabet-i kudretin sayfası ve mürekkebi hükmündedir. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Neml suresi 65.